Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine de yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, güzelliği kadar oyunculuk kabiliyetiyle de kalbimizi çalan Fahriye Evcen'i aranızda tanımayan yoktur herhalde. Kendisi ünlü oyuncu Burak Özçivit'le evli olan Fahriye Evcen'den yepyeni görüntüleri sizlere sunuyorum. Çiftimizin dünya tatlısı bir oğulları Karan Bebek de vardır arkadaşlar. Karan Bebek annesi Fahriye Evcen'e babasından çok daha fazla benziyor. Bu durumda epeyce bir konuşulmuştu, hatırlarsınız arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Burak Özçivit ve Fahriye Evcen çiftinin oğulları Karan Bebek'le bir arada fotolarını görmek istiyorsanız Dizi T V kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bizden bu kadar. Videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Umarım videomu sonuna kadar izleyeceksiniz ve beğeneceksiniz. İyi seyirler.